Herkese merhaba, ben Mert Can Orhan. Bu videoda sizlerle birlikte Viewsonic VA3209 monitörü inceleyeceğiz. Bu monitörü bir süredir kullanıyorum. Bu süre zarfında edindiğim deneyimleri, monitörün sunmuş olduğu özellikleri sizlere elimden geldiğince paylaşacağım. O zaman artık videoya geçebiliriz. İlk olarak şundan bahsetmek istiyorum. Hani Viewsonic VA3209 dedim ya. Oradaki VA takısı aslında bize bir şey ifade ediyor. VA serisindeki monitörler genel olarak ev ve ofis kullanımına uygun monitörler olduğu anlamına geliyor. Yani bir kullanıcının, bir monitör kullanıcısının temel ihtiyaçlarını karşılayacak her özelliği bu monitörler sunuyor. VA serisindeki tüm monitörler sunuyor. VA3209'da bunlardan bir tanesi. Bu monitörün bana kalırsa en dikkat çekici yanı 32 inç boyutunda olması ve gerçekten 32 inçlik ekran boyutuyla uygun bir fiyat etiketi sunması. Bu arada güncel fiyatı takip edebilmeniz amacıyla açıklama kısmına bir link koyuyor olacağım. O link üzerinden güncel fiyatını görüntüleyebilirsiniz. Zaten görünce siz de fiyat performans ürünü olduğunu anlayacaksınız bu monitörün. Neyse, şimdi gelelim monitörün kendisine. Monitör dediğim gibi 32 inç boyutunda ve 16'ya 9 ekran formatına sahip. Normalde biz 21'e 9 ekran formatında, yani geniş ekran formatında 34 inçleri görüyorduk. Artık onlar standart gelmeye başladı. Ama 16'ya 9 formatında 32 inç ekran boyutuyla gerçekten sizlere hem yatayda hem de dikeyde çok güzel, çok büyük bir çalışma alanı sunuyor. Ve özellikle ben yaptığım işlerde çoklu pencerelerde çalışırken, video kurgularken, grafik tasarım yaparken monitörün büyüklüğü benim ihtiyaçlarımı fazlasıyla karşıladı. Yani olması gereken normal bir monitör boyutu 27 inçken bu monitör 32 inç ve gerçekten bu 32 inçin avantajını günlük kullanımda çok rahatlıkla görebiliyorsunuz. Tabi monitör 32 inç boyutunda, aynı zamanda 2K çözünürlüğe sahip. Zaten Full HD çözünürlüğe sahip olsaydı çok olmazdı. Ama 2K çözünürlük de bu monitördeki görüntünün netliği açısından gayet yeterli bir çözünürlük. Yani ben en azından hani bu monitörle birlikte yapmadığım şey kalmadı. Videoda kurguladım, grafik tasarım da yaptım. Herhangi bir sorun yaşamadım. 2K çözünürlük bence gayet net olmuş bu monitör için. Biraz da panelinden bahsetmek istiyorum. Bu monitörde Super Clear IPS panel denilen bir panel kullanılıyor. Viewsonic tarafından böyle adlandırılan bu panel gerçekten başarılı renklere sahip. Özellikle sRGB tarafında renklerin %104 desteklenmesi benim çok ilgimi çekti. Ben bu monitörü kullanırken renk düzenlemeleri de yaptım ve renk doğruluğu tarafında gerçekten özellikle fiyatına göre çok iyi iş çıkardığını söylemeliyim. Hani bu tarafta da beni tatmin etmeyi başardı bu monitör. Ayrıca bu monitör 75 Hz'lik bir yenileme hızına sahip. Oyuncu monitörlerinde artık 144 Hz'den fazlasını görüyoruz. Ama yine gündelik kullanım için uygun olan monitörlerde ortalama 60 Hz seviyesinde. Ve dolayısıyla aslında bu muadildeki, bu klasmandaki ürünlere baktığımızda 60 Hz yenileme hızı sunarken bu monitör bizlere 75 Hz'lik bir yenileme hızı sunuyor. Bu da tabii oyuncu monitörlere kadar, ViewSonic'in oyuncu monitörleri kadar başarılı olmasa da gündelik kullanımda gayet iş görür bir performans sunuyor. Ayrıca monitör bu yenileme hızını kendi kendine de ayarlayabiliyor. Ayrıca monitör, son olarak ondan da bahsedeyim, 4 milisaniyelik gecikme süresine sahip.
Yazılımsal olarak da HDR10 teknolojisini de destekliyor. Yani renkler tarafında, genel olarak özellikler tarafında inanın fiyatına göre bu monitörün sunduğu şeyler çok fazla. Ben açıkçası çok memnun kaldım. Hem oyun oynarken, dediğim gibi hem profesyonel işlerimi yaparken bu monitör gayet benim işimi gördü. Ayrıca monitör Adaptive Sync gibi özelliklere de sahip. Adaptive Sync özelliği sayesinde ekranda herhangi bir şekilde titreme, dalgalanma olmuyor. Bunun yanı sıra Flicker Free özelliği de mevcut. Bu sayede monitör flicker yapmayı da engelliyor. Ayrıca göz sağlığınızı korumak için burada mavi ışık filtresi de düşünülmüş. Monitörün kendisinde mavi ışık filtresi mevcut. Bu sayede göz sağlığınızı da koruyabiliyorsunuz. Özellikle uzun süreli bilgisayar kullanımlarınızda bu mavi ışık filtresi gerçekten iş görüyor, göz sağlığınızı koruyor. Şimdi aslında normalde tasarımdan ilk önce bahsetmem gerekirdi de ben biraz daha teknik detaylara girdim. Genel olarak panelin özelliklerinden bahsettim ama tabii monitörün tasarımını da yorumlamakta fayda var. Monitör ilk kutusundan çıktığımda şunu fark ettim. Hani direkt tak çıkar yöntemiyle monte edebiliyorsunuz. Herhangi bir tornavidaya vesaire gerek kalmıyor bu noktada. Bu bence çok güzel bir şey. Bir eleştirim olarak şunu söyleyebilirim ki monitör herhangi bir şekilde yükselebilir, alçalabilir bir pozisyonda değil. Ancak şöyle şu pozisyonlara getirebiliyorsunuz. Bu kadarını yapabiliyorsunuz. Daha fazlası mevcut değil maalesef. Ama monitörün standı da bu arada genel olarak sağlam duruyor. Masanın üstünde herhangi bir şekilde bir titreşim yaratmıyor. Ayrıca arka tarafta bir de VESA bağlantı noktası var. Bu VESA bağlantı noktası sayesinde de monitörü aldığınız bir aparat ile birlikte duvarınıza ya da masanıza monte edebilirsiniz. Tabi bu kutu içeriğinden çıkmıyor. Bunu ayrıca satın almanız gerekiyor. Her monitörde olduğu gibi. Şimdi de monitöre bakarken dikkatimi çekti. Onu atlamış olmayayım. Monitöre dahili olarak iki tane de hoparlör geliyor. Bir sağda bir solda. Bu monitördeki hoparlörlerin ses şiddeti çok fazla değil ama bence gayet temiz bir ses veriyor. Müzik dinlerken hani böyle çok iyi bir performans beklemeyin. Muazzam yüksek seviyede bir ses beklemeyin ama yine günü kurtarıcı bir özellik bu da hoparlör olması gayet iyi. Günümüzde bu arada birçok monitörde şu anda halihazırda dahili hoparlörde olmuyor. Monitörün ayarlarını yönetebileceğiniz tuşlar da monitörün hemen ön tarafında bulunuyor. Böylece bu tuşlara erişmekte de zorluk çekmiyorsunuz masa başındayken. Ayrıca bağlantı noktalarına değineceğim son olarak. Bu monitörde totalde 2 HDMI portu, bir tane de display portuna yer verilmiş. Bunlar da gayet yeterli. Ben genelde HDMI portunu kullandım ama siz isterseniz display port seçeneği de sunulmuş bu monitörde. Durum bu şekilde. Yani genel olarak aslında fiyatına baktığımızda, sunmuş olduğu özelliklere baktığımızda tam anlamıyla bir fiyat performans ürünü diyebiliriz. Ve 32 inç monitörler arasında bu kadar güzel renk doğruluğuna sahip, bu kadar özelliğe sahip bir monitör için bu fiyat bence oldukça ideal. Dediğim gibi eğer ki satın almak isterseniz açıklama kısmına bir link koyuyor olacağım. Oradan satın alabilirsiniz. Genel olarak kullanırken keyif aldığım bir monitör oldu. Hem profesyonel işlerimde, hem oyun oynarken, hem film izlerken, dizi izlerken, Vesaire. Yani her şeyim için fazlasıyla yeterli geldi bu bana. Hiç bu kadar iyi renk doğruluğu beklemezken gerçekten de güzel bir renk doğruluğu sundu. Güzel bir renk profili sundu. Zaten ondan sonra da ben bunu profesyonel işlerimde kullanma kararı aldım. Renk düzenlerken vesaire kullanmaya başladım. Durum bu şekilde. Yine aklınıza takılan bir soru olursa yorumlar bölümünde sorun. Elimden geldiğince orada cevaplamaya çalışacağım. Benden bu kadar diyeyim o zaman şimdilik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.